Evet çocuklar, bugünkü dersimiz beden eğitimi dersi. O yüzden bu dersi dışarıda işleyeceğiz, anladınız mı?
Valla yaşasın öğretmenim ya. Yeminime beden eğitimi derslerini valla çok seviyorum ya.
Ay evet öğretmenim, beden eğitimi dersi çok güzel.
Evet çocuklar, sizde biraz eksiklikler görüyorum. Gelmeyenler mi var yoksa?
Evet öğretmenim, Arda ve Rüzgar hala gelmediler ya, Allah Allah.
Vay vay vay, demek benim dersime geç kaldılar öyle mi? Onlar bir gelsin, ben onlara yapacağımı bilirim.
Valla arkadaşlar şuna bakın ya. Valla harika bir araba geliyor ya. Kimin arabası bu ya?
Arkadaşlar hocam kusura bakmayın, derse biraz geç kaldım ya, kusura bakmayın.
Vay canına, bu nasıl güzel bir araba böyle, ne kusuru evladım, gel bakayım şöyle, sen gel bakayım.
Vallahi Baldi hocam kusura bakmayın ya, çocuk biraz geç kaldı ama kusuruna bakmazsınız artık.
Ne kusuru zengin bey ya, siz zengin birisiniz, ne kusuru, geçsin çocuk geçsin.
Vay canına, arabanız gerçekten çok güzelmiş Rüzgar.
Sağ olun arkadaşlar, sağ olun. Son model bir araba, son hızı da tam olarak 300 kilometre.
Ne valla 300 kilometre mi? Valla araba çok hızlı kardeşim ya.
Keşke benim babam da beni böyle arabayla bıraksaydı ama bizim arabamız yok maalesef.
Aa, bu külüstür arabada ne böyle? <laughs>
Aman yarabbi, bu külüstür arabada kimin böyle? <laughs>
Valla hayatımda gördüğüm en kötü arabadır ya bu. Bu ne oğlum ya?
Harbiden ya, bu külüstür araba kimin böyle? Acaba kim çıkacak içinden? Öğretmenim kusura bakmayın, biraz geç kaldık ama arabamız yolda gelirken arıza yaptı yani, özür dileriz.
Aynen hocam ya, kusura bakmayın. Arabamız arıza yaptı, o yüzden de geç kaldık.
Vay vay vay, seni ergele seni, benim dersime geç kalırsın öyle mi?
Öğretmenim ama bilerek geç kalmadım, yemin ederim. Arabamız çok eski olduğu için arıza yaptı, o yüzden geciktim.
Beni hiç ilgilendirmez, anladın mı? Benim dersime geç kaldığın için şimdi seni cezalandıracağım.
Hocam ya yapmayın ne olur, affedin. Arabamız arıza yaptı gerçekten.
Allah Allah, bana mı sordunuz arıza yaparken? Şimdi sizi cezalandıracağım.
Valla Arda oğlum daha külüstür bir şey bulamadınız mı oğlum ya? Siz buna araba mı diyorsunuz ya?
<laughs> Aynen oğlum ya, sen buna araba mı diyorsun? Bu bildiğin yürüyen hurda yani. Ama öğretmenim Rüzgar da geç kaldı, ona niye ceza vermiyorsunuz o zaman, bana niye veriyorsunuz sadece?
Çünkü Rüzgar'ın arabası çok güzel, görmüyor musun evladım? Zenginlere ceza vermem ben, sadece fakirlere veririm.
Of öğretmenim ya, ayrımcılık yapıyorsunuz sürekli. Rüzgar zengin diye ona ceza vermiyorsunuz. Ben fakirim ya, hemen eziyorsunuz beni. Oğlum bu hayat böyle. Zengin olursan herkes seni sever. Fakir olursansa herkes senden nefret eder.
<laughs> Ya fakir bu araba ne böyle ya? <laughs>
Bana bak zengin, arabamla dalga geçme tamam mı? Ne varmış arabamda, mis gibi araba işte.
Ya hadi bir oradan fakir, sen buna araba mı diyorsun? Bu yürüyen hurdalık resmen ya, Allah'ım ya Rabbim.
Ne olmuş yani, benim de Param buna yetti yani, ne yapayım? Paramız anca buna yetiyor.
Arabaya bak ya, bu araba nasıl çalışıyor gerçekten, inanması çok güç yani. Bir de benim arabama bak, son model, yemyeşil, boyası bile yepyeni, parıl parıl parıldıyor. Senin araban küflenmiş ya, her yeri vuruk kırık çürük, bu ne böyle? <laughs> Ben olsam bu arabaya binmeye utanırdım yani.
Hadi be oradan, neden utanacakmışım? Fakir olmak suç mu? Suç mu?
<laughs> Babacığım bize ayrımcılık yapıyorlar ya.
Ağlama oğlum, ağlama, dur oğlum, ağlama.
<laughs> Yeter artık babacığım, yeter ya, bıktım bunlardan, sürekli dalga geçiyorlar bizimle. <laughs>
Gel oğlum, gidiyoruz buradan, yürü oğlum, yürü.
Aynen aynen, siz en iyisi ufaktan uzayın buradan. <laughs> Külüstür arabanızı da alın başınıza, defolun gidin.
Göreceksin zengin. Senin arabandan 10 kat daha güzel bir araba alacağım, göreceksin.
Aynen aynen fakir ya, daha ekmek alacağım para. Aynen aynen fakir ya, daha ekmek alacak paran yok. Benimki gibi araba alacağım diyorsun bir de, Allah'ım ya Rabbim.
Görürsün zengin, görürsün. Senin arabandan 10 kat daha güzel bir araba alacağım.
Boş ver babacığım ya, boş ver, hadi gidelim biz buradan.
Ay yazık oldu Arda'ya ya, çok üzüldü. Keşke dalga geçmeseydiniz onunla.
Ula oğlum boş ver ya, fakirlerin arabasına bak ya, valla hurda gibi ya. <laughs>
Arkadaşlar fakiri duydunuz yani. Hepinizden daha güzel araba alacakmış, öyle söyledi. Ya yok ya, onların da ekmek alacak parası bile yok. Nasıl güzel araba alsınlar? İnanmayın inanmayın, yalan atıyorlar. Kardeşim Ali ile ise göğüsün o zaman, kapak oluyorsun. Ya merak etmeyin arkadaşlar ya, Allah Allah, alamaz onlar araba, güvenin bana.
Tamam oğlum, üzülme artık. Şimdi biz gideceğiz, çok güzel bir araba alacağız, tamam mı?
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
İyi de babacığım bizim hiç paramız yok ki, nasıl alacağız arabayı ya, biz fakiriz, boş ver, fakirliğimizle kalalım işte.
Hayır oğlum, güven bana. Çok güzel bir araba alacağız. Sonra da zenginden intikamımızı alacağız, tamam mı?
Tamam babacığım, gerçekten çok lüks bir araba mı alacağız? Çok güzel olur ya, işte o zaman rüzgarı kapak edebilirim.
Aynen öyle. Sen rüzgarı kabak edersin, ben de zengini kabak ederim. Hadi bakalım.
Evet efendim, hoş geldiniz araba galerimize, nasıl yardımcı olabilirim?
Merhabalar, çok güzel bir araba almak istiyoruz Nakliyeci Bey.
Tabii efendim, hemen yardımcı olayım, arabalarımı tanıtayım size. Şöyle bir tane taksi arabam var, nasıl ama beğendiniz mi, ister misiniz?
Hayır hayır, bunu beğenmedik. Başka var mı başka?
Tabii efendim, hemen başka arabalarımızdan gösterelim. Şöyle bir tane traktörümüz var, tarlada da kullanabilirsiniz, şehirde de kullanabilirsiniz, çok kullanışlı.
Hayır hayır, başka bir şey istiyoruz. Daha farklı bir şey, daha farklı.
Demek daha farklı istiyorsunuz. Tamamdır, gösterelim hemen. Pahalı bir şey gösterelim. Burada görmüş olduğunuz Mercedes marka bir arabadır. Çok güzel bir araba, gerçekten çok lüks.
Mercedes mi? Tamamdır, Mercedes olur. Fiyatı ne kadar?
Fiyatı tamı tamına 1 milyon dolar.
Ne? 1 milyon dolar mı? Oha be, çüş. O kadar paramız yok. Başka gösterin.
Vallahi sizin ne kadar paranız var fakir bey, biz size o fiyata göre araba gösterelim.
Benim sadece 10 bin liram var. 10 bin TL.
Demek 10 bin liranız var. Elimde 10 bin liralık bir şey var. Hemen göstereyim. Bu yanımda görmüş olduğunuz olduğunuz forklift marka aracımız tamı tamına 10.000 lira. Sizin için uygun.
Ya babacım bu ne ya, bunu mu alacağız?
Tamamdır, alıyoruz, satın aldım.
O zaman hayırlı uğurlu olsun arabanız.
Ya babacım bu arabayı neden aldık ya, ne yapacağız biz bu arabayı?
Merak etme oğlum, çok güzel bir fikrim var, seyret beni.
Ne fikrim mi var? İyi baba seyrediyorum, tamam gidelim.
Açılın yoldan, ben geliyorum. Açın yolu, açın diyorum, açın.
<laughs> Ya bu araba ne fakir ya. <laughs> Hiç güleceğim yoktu. Bu ne böyle?
Ula oğlum ala ala bu arabayı mı aldın oğlum ya? Bununla mı hava atacaksın ya?
Gülün bakalım, gülün. Birazdan da gülebilecek misiniz bakalım. Bu arabayla çok güzel şeyler yapacağım.
Ya hadi oradan fakir ya. Bu arabayla ne yapabilirsin ki? Bu arabayla taşısan taşısan çöp taşırsın yani. <laughs>
Evet zengin, göreceksin. Çöp taşıyacağım şimdi, çöp taşıyacağım. Seyret.
Ya fakir, ben de araba falan alacağım deyince gerçekten de lüks bir araba alacaksın sanmıştım. Ama yanılmışım, bu külüstür ne ya? <laughs>
Ay evet, gerçekten de ben de lüks bir araba alacaksınız sandım. Bu ne böyle?
Ya of baba ya, yine rezil olduk işte ya, yine rezil olduk. Bu arabayı almayalım demiştim sana.
Merak etme oğlum, bu arabayla çok güzel şeyler yapacağım, çok güzel.
Ya fakir, sen çöpçülük işine başladın galiba. Sen bu arabayı al git sokaktaki çöpleri temizle. <laughs>
Tamam zengin, sokaktaki çöpleri temizliyorum, seyret.
He, fakir ne yapıyorsun, saçmalama. Çek şu külüstürünü arabamın yanından, çek diyorum, çek.
Merak etme zengin, sokaktaki çöpleri topluyorum, merak etme. <laughs>
Ya fakir saçmalama, ne yapıyorsun sen? İndir arabamı hemen, indir diyorum sana, indir.
Zengin abi sen demedin mi ya, Allah Allah. Sokaktaki çöpleri temizliyorum işte, senin araban çöp.
Ya çıldıracağım ya, arabamı çekiyor, bırak arabamı diyorum, bırak.
<laughs> Yaşasın babacığım, aslan babam, çek arabayı çek.
Ula valla fakire bakın ya, zenginin arabasını nasıl da çekiyor ya. Helal olsun sana fakir amca.
Ay evet, gerçekten de çok komik ya, bu ne böyle? <laughs>
Hadi bakalım zengin, götürüyorum arabanı, görüşürüz.
Saçmalama fakir, getir arabamı hemen, getir diyorum sana.
Görüşürüz zengin, çöpleri dökmeye gidiyorum, görüşürüz. <laughs>
Allah kahretsin ya, nereye getiriyorsun, götürme arabamı, getir diyorum sana, getir. Ya getir arabamı fakir, getir diyorum, Allah Allah saçmalama, dursana. Ya fakir dursana, nereye götürüyorsun, dur diyorum sana, dur ya, Allah'ım ya Rabbim.
Zengin son lanet, atıyorum arabanı, atıyorum, hazır mısın?
Fakir kardeşim dur, ne olur atma arabama, ne olur ya, yalvarırım.
Hayır zengin, atacağım aşağı, atacağım. Uçurumdan aşağı atacağım. Paramparça olacak araban, paramparça.
Of ya, Allah kahretsin fakir, affet beni kardeşim, yalvarırım. Arabamı atma ne olur, yalvarırım kardeşim.
Hayır zengin, sen benimle dalga geçtin. Bunların hesabını ödeyeceksin. Arabanı aşağıya atacağım.
Hayır fakir ne olur, çok pişman oldum, ne olur arabamı geri ver. Bir daha seninle asla dalga geçmeyeceğim fakir, yemin ederim.
Aferin aferin, adam olacaksın adam.
Tamam fakir, adam olacağım, bir daha sana bulaşmayacağım, ne olur indir arabamı ne olur.
Tamam zengin, madem bu kadar indirmemi istiyorsun, indiriyorum o zaman, hazır mısın?
Oh be, tamam tamam, indir hadi, bekliyorum.
Al bakalım zengin, indirdim arabanı, yallah.
Eyvah olamaz arabam.
Hayır olamaz fakir, ne yaptın sen, neden attın arabamı, neden?
Allah Allah zengin ya. Sen de bir indir diyorsun bir indirme diyorsun. Allah Allah.
Ya sen salak mısın fakir, ben indir derken öyle demedim yani. Buraya normalce indir dedim, atma dedim. Allah'ım yarabbim, gitti milyon dolarlık araba.
Neyse zengin, sana güzel bir ders oldu. Bir daha benimle uğraşmaman gerektiğini anlarsın.
Ulan fakir, ulan fakir, bunun intikamını alırım ben senden. Bunun hesabını ödeyeceksin, anladın mı? Ödeyeceksin.
Bana bak zengin, beni sinirlendirme. Yoksa seni de araba gibi aşağı atarım, tamam mı?
Hayır hayır dur fakir, tamam dur dur. Allah'ım yarabbim dur ya.
Hadi bakalım, bundan sonra bana bulaşma, tamam mı? Görüşürüz.
Bu burada kalmadı fakir, göreceksin, bunun hesabını soracağım sana, görüşeceğiz seninle.